Ah, bütün yorganı çekmiş üstüne, bırakmış oğlumu açıkta. Tövbe yarabbim, sanki prenses. Ay kurban olurum ben paşama. Yavrum, yavrum benim. Heh.
Anne.
Refika Hanım.
Ay.
Ne yapıyorsun?
Yok ayol bir şey, siz yatın. Ya Ali kafama takıldım biliyor musun? Yatmadan evvel bir bakayım dedim. Ne bileyim sabahtan akşama kadar öksürüyor. Baksana Mavi bütün yorganı çekmiş. Her akşam böyle yapıyor herhalde. O yüzden hastalanıyorum be çocuğum.
Ya anne iyiyim ben, tamam. Hani bu kadar meraklanmana gerek yok ki. Hadi git uyu sen hadi.
Tamam ama örtün ha.
Tamam tamam hadi.
Neydi şimdi bu Ali?
Ya anne yüreği işte. İdare et. Hemen kızma ya.
Hemen kızma mı? Ya gece vakti kapıyı çalmadan odamıza giriyor Ali. Benim annem aynısını yapsa sen kızmaz mısın?
Yo. Niye kızayım? Bunda kötü bir şey yok ki.
Tamam Ali tamam. Öyle olsun. Kapıyı da kapatmayalım bence. Ayıp olmasın annene. Sabaha kadar istediği gibi girip çıksın ha?
Mavi yapma Allah aşkına.
İyi geceler Ali. Işığı da kapatır mısın?
Of. Mavi yapma böyle. Senle annem arasında bırakma beni ya. Allah'ım nedir benim bu kadınlardan çektiğim? İyi al yorganı al ya. Tamam.